Merhaba değerli yatırımcılar ve Borsa nokta takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'daki kapanış verileriyle karşınızdayım. Ekranımda gördüğünüz bu anlık tablo piyasaların neden bu kadar heyecanlı olduğunu ve gelecek için hangi sinyalleri verdiğini çok net anlatıyor. Hazırsanız lafı uzatmadan hemen bu önemli verileri yorumlamaya başlayalım. Öncelikle BIST yüz endeksiyle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi endeks on üç bin sekiz yüz otuz sekiz puanla günü tamamladı. Ancak asıl çarpıcı olan gün içinde yaşanan o muhteşem performans değil mi arkadaşlar? Tam olarak yüzde iki virgül otuz dörtlük muazzam bir yükseliş yaşandı bugün. Bu haftanın ilk işlem gününde piyasaların ne kadar güçlü bir alıcı iştahıyla kapandığını bizlere gösteriyor. Günün en düşük seviyesi on üç bin altı yüz yirmi iken en yüksek seviye on üç bin sekiz yüz elli sekiz olarak kaydedildi. Şunu belirtmek isterim ki kapanış fiyatımızın günün en yüksek seviyesinin sadece bir tık altında olması alıcıların gün boyunca gücü elden bırakmadığını ve kapanış düdüğüne kadar pozitif bir seyrin devam ettiğini ortaya koyuyor. Bu boğaların yani alıcıların piyasaya tam anlamıyla hakim olduğunun net bir göstergesidir arkadaşlar. Peki bu yükseliş ne kadar sağlıklı? İşte bu sorunun cevabı işlem hacminde saklı arkadaşlar. Bugün tam olarak yüz doksan üç nokta doksan altı milyar T L'lik devasal bir hacim gerçekleşti. Unutmayın, hacimsiz yükselişler her zaman soru işaretidir. Ancak bu denli yüksek bir hacimle gelen prim yükselişin arkasında ciddi bir güç ve yatırımcı ilgisi olduğunu kanıtlıyor. Ve tabii ki benim en sevdiğim verilerden biri olan net para girişine de bakacağız bugün. Ne gördüğünüz gibi bugün piyasaya bir virgül on üç milyar T L'lik net bir para girişi var. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Demek oluyor ki küçük yatırımcının yanı sıra büyük oyuncular yani kurumsal yatırımcılar da bugün Borsa İstanbul'a güven tazeleyerek alım yönünde hareket etmişler. Bu yükselişin sürdürülebilirliği açısından çok ama çok önemli bir sinyal. Şimdi gelelim piyasa psikolojisini en güzel özetleyen göstergelerden birine. Bilmiyorum arkadaşlar, daha önce duydunuz mu? Bu göstergenin adı riskometre. Evet sevgili dostlarım, bugün riskometremiz on bir değerini gösteriyor ve gördüğünüz gibi yeşil bölgede, yani düşük riskli kategorisinde. Bu da bize şunu fısıldıyor: piyasada şu an için herhangi bir panik havası yaşanmıyor arkadaşlar. Yaş-, yatırımcılar aşırı bir korku veya endişe taşımıyorlar. Aksine daha rasyonel ve fırsat odaklı bir yaklaşımla hareket ediyorlar. Bu genel güven endeksinin de yüksek olduğunu gösteriyor.
Özetle sevgili dostlar, Borsa İstanbul bugün güçlü bir kapanışa imza attı. Yüksek hacim, net para girişi ve düşük risk algısı piyasanın önümüzdeki dönem için umut vadeden bir tablo çizdiğini gösteriyor. Ancak her zaman olduğu gibi piyasaları yakından takip etmeye devam edin. Kendi araştırmalarınızı yapın ve yatırım kararlarınızı bu doğrultuda verin. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.